Fazilete ermek için de iki şeyi unut. Fazilete erebilmek için. Sana bir faninin sana yaptığı şeyleri unut. Yanlışlıkları. Çünkü Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Nur suresinde Allah'ın sizi affetmesini istemez misiniz buyuruyor. İkincisi de yaptığın hayır hasenatı unut. O da seni senin nefsine bir prim vermesin. Okunan ayet-i kerime suresi El-Gâşiye suresi El-Gâşiye olarak başlıyor. Yani her şeyi her taraftan sarıp bürüyen, salgın ve kaplayıcı şey demek ve salgın belaya gâşiye deniyor. Bütün kainatı kuşatan büyük bir felaket. Büyük bir salgın bir bela, gâşiye. Yani kıyamet. Cenab-ı Hak diğer bir ayet-i kerimede Abusen kamtarira buyuruyor. Sert ve belalı gün buyuruyor. Çetin gün buyuruyor, musibetli gün buyuruyor. Mukassi, sıkıcı bir gün olarak bildiriyor. Cenab-ı Hak misaller veriyor. Bu misali veren Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de. Me'aric suresinde Cenab-ı Hak o günün azabından kurtulmak için mümkün olsa oğullarını, karısını, kardeşini, kendisini koruyacak, barındıran tüm ailesini ve yeryüzünde kim varsa fidye olarak versin ki o tek kendini kurtarsın. Bu Cenab-ı Hakk'ın ikazı. Fakat ne mümkün buyuruyor Cenab-ı Hak. Yine Cenab-ı Hak kıyametten manzaralar bir Tekvir suresinde günahlarımıza dikkat etmek beyyi zembin kutulet buyuruluyor. Diri diri gömülen kız hangi sebepten, hangi günah sebebiyle öldürüldüğü zaman buyuruyor. Yani Cenab-ı Hak cahiliye devrinde malum kız çocuğu sevimsiz gelirdi. Onu diri diri vahşet ananın ciğerinden sökülürdü kız çocuğu. Diri diri gömülüye götürüldü. Cenab-ı Hak beyyi zembin kutulet buyuruyor. Hangi sebeple öldürüldü diye sorduğu zaman. Bugün de aynı, aynı vahşet daha dehşetli şekilde yaşıyor. Bir kürtaj kasapların önünde ziyan ediliyor. Belki yarın o sana baston olacak. Belki senin seni o koruyacak, seni yarın o muhafaza edecek.
Daha Cenab-ı Hak o günkü kıyamette olan o şeyleri, e, dehşetleri bildiriyor. En nihayet Cenab-ı Hak kiramen kâtiben neler kaydediyor bize? Nasıl dosyalarımız dolduruluyor? Kıyamette nasıl bir hesaba çekilecek? İkra kitabek buyuruyor. Kitabını oku, kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba buyuruyor. Kitabını oku, bugün sana hesap sorucu olarak kendi nefsin yeter. Ne var kendini orada şahitler olarak? Dışarıdan insanlar mı çağrılacak? Melekler mi gelecek şahit olun? Değil. Yani oraya geldiği zaman kulakları, gözleri, derileri, işledikleri her şey onların aleyhine şahitlik edecektir. Bu gözler neler gördü? Neler seyretti? Allah bu gözü sana neye verdi? Bu gözü sen nerede kullanıyorsun? İki uçlu bıçak gibi demek ki göz. Amalar kurtuluyor bundan. Belki belki amalar diyecek, Ya Rabbi dünya bir fasıldı. İyi ki ama olduk, geldi geçti diyecek. O gözlerinin işlediği günahları görecek orada. Devamını kulaklar konuşacak. Allah bu kulağa neye verdi, neye bu kulaklar muhatap oldu? Deriler konuşacak. Bu vücudu Cenab-ı Hak neye güç kuvveti verdi, biz nerede harcadık bunu? Velhâsıl ilahi ekranda önümüze gelecek. Ayet-i kerimede Yasin suresinde o gün onların ağızlarını mühürleriz, yaptıklarını bize elleri anlatır, ayakları anlatır, ayakları şahitlik eder. Cenab-ı Hak o öbür taraftan bize karşılayacağımız vakaları bize dünyadayken bildiriyor. Yani Cenab-ı Hak bize bu uzuvları neye verdi? Biz bu uzuvları nerede kullandık? Sonra yevmezin tuhaddüs ahbaraha benne rabbeke evhâleha. Yeryüzü üzerinde işlediğin, işlediklerinden anlatacak, haber verecek. Burada namaz kıldı, burada secde etti. Burada çelme taktı. Burada bir kalbe diken batırdı. Ya burada bir gönlü ihya etti. Yeryüzünden manzaralar gelecek. Yani Cenab-ı Hak bir teyakkuz halinde ömrümüzü tam, tamamımıza erdirmemizi arzu ediyor. Yine hep şiddet ifade eden kıyamete ait ifadeler var Kur'an. Et-tâmmetül kübra. Cenab-ı Hak kıyamet buyurmuyor, et-tâmmetül kübra buyuruyor. Yani her şeyi alt üst eden o felaket geldiği zaman. Yine insanın yapıp ettiklerini hatırlayacağı gün ve görene cehennem açıkça gösterildiği gün.
Yani et-tâmme dayanılmayacak derecede ağır olan, her şeyi bastıran, bütün bela ve musibetleri unutturan o kadar büyük bir musibet. Et-tâmmetül kübra. Es-sâhha buyuruyor Abese suresinde. Çarpınca kulakları patlatan, sağır eden kuvvetli bir çığlık. Ayrı ayrı manzara o kıyametin şiddetinden. İşte o kulakları sağır eden o ses geldiğinde kişi kardeşinden, annesinden, babasından, eşinden ve evlatlarından kaçar. El-Kâri'a buyuruyor. Şiddetle çarpan, çarpıp kulakları patlatan. Yani bir odada olduğumuz zaman kapıya güm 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 büyük tekmelerle vurulsa demek ki büyük bir hadise, o tekmeler vuruluyor, içeri girecek, büyük bir hadise olacak. Velhâsıl Cenab-ı Hak muhtelif e, kıyametin tezahürlerini bildiriyor. Ondan sonra günahkârların, mücrimlerin durumunu bildiriyor Cenab-ı Hak. Yüzler var ki o gün korku ve zillet içindelerdir. Kimler onlar korku ve zillet içinde olanlar? Dünyada seraplara aldananlar. Yani gölgeleri gerçek zannedenler, nefislerinin esiri olanlar. İnsanlar iki gruba ayrılıyor kıyamet günü. Bazı yüzler ifadesi olarak kullanıyor. Çünkü insanın en mühim azası yüz olduğu için Cenab-ı Hak yüz olarak bildiriyor. Ya burada bütün vücudu. Birinci grup ayet-i kerimede geçecek kısacık ömrünü, sonsuzluk karşısında ömür nedir? Derya karşısında damla nedir? Geçecek kısa ömrünü gaflet, günah ve haksızlıkları heba eden, küfür ile sonlanan bedbahtlar. Bunlar büyük bir azabın içinde oldukları. Yine amiletün nasibe sadece dünya için çalışmış. O gün eli boş kalmış, olma ötürü yorgun ve bitkin düşmüş. İhtirasın içinde kavrulmuş. Hiç ölmeyecekmiş gibi kendisi nefsani arzuların içinde helak etmiş. Her şey iki uçlu bıçak gibi. İnsan kazanacak. Her şeyin bir maksadı o. Eğer nefsin için kazanırsan iki uçlu bıçak gibi israfın ve güç gösteri için bir felaket. Yok, ben Allah için infak edeyim. Mülk Allah'a aittir. Ben bir riyazat hali yaşayarak infak edeyim. Bu ne güzel bir cennet yolculuğudur. Velhasıl Cenab-ı Hak neyi halk etmişse bu hadise vaka olarak iki uçlu bıçak gibi.
Katil ile gazi aynı fonksiyonu görüyor. Biri Allah için gazi oluyor, şerefli. Öbürü nefsi için yapıyor, berbat. Nikah Allah için oluyor. Allah'a söz, Cenab-ı Hakk'a söz vermek. Çok mübarek, güzel bir nesil yetişecek. Nefsi için yapıyor, bir felaket. Topluma zehir serpiyor. Velhâsıl yorulmuştur dünyada. Birçok insanda var. Efendim ben şöyle olsun, böyle yapayım da sonra bunları yaparım. E, var mı teminat? Dünya geliş tarihini sen mi verdin, gidişini sen mi veriyorsun? Efendim buraya yarın diyenler helak oldu buyuruyor. Buyuruyor, niyet ettiğin zaman hemen yerine getir. Çünkü geciktikçe o inkıtaya uğruyor ve zayıflıyor. Allah'ın verdiği nimetleri Cenab-ı Hakk'ın istikameti üzere kullanmak. Yani eşyanın kölesi olmamak. Şöhretin kölesi olmamak. Nefsane arzuların kölesi olmamak. Cafer Sadık Hazretleri buyuruyor, Allah dostu. Bütün tasavvufun da merkez noktası. O buyuruyor ki Allah Teala dünyaya vahyetti. Ey dünya, Hakk'a hizmet edene sen de hizmet et. Hakk'a hizmet edene sen de hizmet et. Sana hizmet edene de, yani nefsane arzularına ram olanları da onları da kendi işinde çalıştır, yor ve yıprat buyuruluyor. Hadis-i şerifte amellerimiz birinci Allah yolunda ölmek. Efendim buyuruyor ki, kıyamet günü hesabı ilk görülecek kişi şehit düşmüş bir kimse olarak huzura getirilir. Şehit huzura getirilir. Allah Teala ona verdiği nimetleri hatırlatır. O da hatırlar ve bunlara kavuştuğunu, bu nimetleri itiraf eder. Cenab-ı Hak peki bunlar karşılığında ne yaptın der. Benim verdiğim bu nimetlerim karşılığında sen ne yaptın der. O da der ki ya Rabbi şehit düşünceye kadar senin uğruna cihat ettim diye cevap verir. Cenab-ı Hak yalan söyledim buyuruyor. Sen baba yiğit adam desinler, güçlü kuvvetli desinler diye gösteriş için kendini helak ettin denir. Sonra yüzüstü cehenneme. Yani yorulur fakat bir işe yaramaz ayet-i kerimede buyuruldu. Yorgunluğu boşa çıkar, havaya gider.
Bu sefer ilim ehli getirilir. Tabi bunlar hepsi takvadan uzak olanlar. Alim getirilir. Alime sorun ne yaptın der. Ya Rabbi der, Kur'an okudum, Kur'an okuttum vesaire. Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetleri hatırlatır. O da itiraf eder Allah'ın verdiği nimetleri. Cenab-ı Hak sorar o ilim adamına. Yani ilimden maksat Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyye. Peki bu, bu nimetler karşısında ne yaptın diye sorar. O da ilim öğrendim, öğrettim, Allah rızası için Kur'an okudum cevabını verir. Kalp alemi Cenab-ı Hakk'a hazır durumda. Cenab-ı Min hablil verid buyuruyor, şah damarından daha yakınım buyuruyor. Der ki o ilim öğrenen, Kur'an okudum, öğrettim, sen yalan söyledin. Sana alim desinler diye ilim öğrendin ve güzel okuyorlar desinler diye Kur'an okudun. Bunlar senin hakkında söylendi. Nefsani hayatın için bir şöhret yaptın, palazlandırdın. Sonra onun yüzünü cehenneme sürün buyurulur. Daha sonra Allah'ın kendisine her çeşit mal ve imkân verdiği kişi getirilir. Allah verdiği nimetlerini o hatırlatır ve hatırlatılan da itiraf eder. Peki ya sen bu nimetlere karşı ne yaptın der. Verilmesini emrettin, her her yere verdim der. Senin rızanı kazanmak için verdim der. Cenab-ı Hak kalplere aşina, yalan söylüyorsun der. Abi sen bütün yaptıklarını ne, ne cömert adam desinler diye yaptın. Bu da senin için zaten söylendi buyurulur. Onun yüzü cehenneme sürün buyurulur. Velhâsıl Cenab-ı Hak bizden takva istiyor. Her şey lillah olacak. Kalp Cenab-ı Hak'la beraber olacak. Kehf suresinde de Cenab-ı Hak dünya hayatı yaptıkları çalışma boşa giden kimseler de buyuruyor. Velhâsıl demek ki iki yüz elli sekiz yerde Kur'an-ı Kerim takva geçiyor. Takva hayatı zaruri. Takva nedir? Nefsani arzuları bertaraf etme, ruhani istidatları inkişaf ettirme, ilahi kameranın altında olduğumuzun kalpte idrak ve şuur haline gelebilmesi.